A B M Etiket ve Ambalaj olarak sadece etiket üretmiyor, bilgi birikimini, teknolojiyi ve insan odaklı yaklaşımı bir araya getirerek sektörde fark yaratıyoruz. Yönetim kadromuzun otuz beş yılı aşkın deneyimiyle genç ve dinamik ekibimizin enerjisini harmanladık. Bu sayede bugün yenilikçi çözümler sunan güçlü bir marka haline geldik. iki bin beş yüz metrekarelik üretim, depolama ve ofis alanımızda rulo etiket üretimini en gelişmiş sistemlerle gerçekleştiriyoruz. Üretim parkurumuzda hata ve kayma riski neredeyse sıfıra indirgenmiş gelişmiş flexo makineleri yer alıyor. Ve şimdi Türkiye'de ilk kez tarafımızca devreye alınan hibrit sistemli makinemizle flexo ve dijital baskı teknolojisini aynı anda kullanarak etiket üretiminde hem esneklik hem de yüksek çözünürlük sağlıyoruz. Yaptığımız son teknoloji yatırımlarıyla birlikte aylık baskı kapasitemizi bir milyon metrekareye çıkardık. Bu kapasite bize büyük hacimli üretimlerde hız, özel tasarımlarda ise detay ve kalite sunma imkanı tanıyor. Ancak A B M'nin gücü yalnızca makine parkurunda değil, her departmanda görev alan, alanında tecrübeli, genç ve enerjik kadromuzla birlikte çalışıyoruz. Çünkü biz biliyoruz ki başarı sadece teknolojiyle değil, birlikte üretmenin ruhuyla gelir. Firma politikamızın temelinde her zaman insana yapılan yatırım yer alır. Bizim için etiket üretmek yalnızca bir teknik süreç değildir. Markalara değer katmak, hikayelerini görünür kılmak ve kaliteyi her bir detayda hissettirmek demektir. Mutlu müşteri, mutlu tedarikçi anlayışıyla ilerliyor, her ürüne güven damgası niteliğinde bir etiket sunuyoruz. A B M Etiket olarak kalitenizi yalnızca üretmiyor, aynı zamanda etiketliyoruz.